Köyde herkes ne kadar mutlu. Bütün çocukların yüzü gülüyor.
Ee, bir toplumda çocukların yüzü gülüyorsa orada işler yolundadır. Çocuktan al haberi.
Senin çocuğun var mı?
Hayır yok, daha doğmadı. Bizimki doğmamış çocuğa mektup.
Her şeyi onun için yapıyorsun değil mi?
Yalnızca onun için değil, bütün dünya çocukları için. Burada işleri düzeltirsem çocuğum ileride beni görmese de daha iyi bir dünyada yaşar. Fışkiyeyi boşuna yapmadık.
Doğru.
Belki Taşo'yla sizin de çocuklarınız olur.
Bilmiyorum ki böyle bir dünyayı çocuk.
Aman yapma Allah aşkına, daha bir devirden böyle şeylere girmeyin ya. Siz çocuk yapacaksınız ki ileride bizim şeklimizi de etkilesin. Benim atalarım böyle olsa ben şimdi cudlavdım.
Sence ben güzel miyim?
Yani belli bir alımım var. Kabilede bir tek topuklu giyen sensin, uyanık. Ama onu Taşo'ya soracağım. Ben sana karşı nötrüm.
Nöt mü?
Nötr. Fable gibi. Söylemesi de zordur, yapması da. Bir aşk filizlenmeden buradan gidelim, senin bakışın bakış değil ha.
Ya!
Gel!
Arif! Arif, çocuklarla sana bir oyun hazırladık.
Ne? Piyes mi? Ront mu?
Çok güzel. Yalnız o müzikli kutun lazım bana.
Müzik kutu. Ha telefonu. Ha.
Heh, gel. Oyunumuzun adı Savaş ve Barış.
Oğlum o klasiklerden lan, çocuklara ağır olmasın.
Ne oluyor burada? Her şey yasak demedik mi?
Gidin köyümüzden. Ben başkası ben dilimden geldim.
Yalan, yalan söylüyorsun.
Al sana, artık bizi rahat bırak.
Ulan beni aynı yapmış ya.
Hey! Mimi al sana ekmek yaptım. Merhaba Mimi, seni çok seviyorum.
Bak bu sana.
Hadi gel Maymun kardeş, seninle biraz hava alalım.
Hop hop. Hop yok yok orası yok. Kestik kestik. Orası yok. O bölüm yok. O bölüm yok. O bölüm yok. O bölüm yok. Yok yanlış. Ee, hadi hava kararacak. Hepimiz köye. Köye dönüyoruz. Hava ormanda kalmayalım. Hadi çocuklar. Hop. Maymun bölümünü çıkar.
Ne oluyor ya?
Çıkar maymun. O bölüm yok abi. Maymun bölümünü çıkar lütfen.
Hadi.
Abi. Taşo. Maymun bölümünü çıkar lütfen. O bölüme hiç gerek yok. Diğer bölümleri çok komikti.
Sonuna kadar izlemedin ki.
Abicim. Ne biçim oyun bu?
Taşo. Gaya.
Beni anlatan bir oyun değil abi. Beni anlatan oyun benim köye gelişim, köyü geliştirmem üzerine olmalı. Köyü, yani maymunu anlatan.
Taşo.
Oyun bu.
Gaya.
Beni anlatan bir oyun değil abi. Beni anlatan oyun benim köye gelişim, köyü geliştirmem üzerine olmalı. Köyü, yani maymunu anlatan.
Hayır! Hayır! Aman yarabbi! Nasıl yaptılar bunu? Nasıl yaptılar bunu size?
Bize bir şey yapmadılar Arif. Ama köyü dağıttılar.
Şuraya bak. Fışkiyeyi de kırmışlar. Medeniyet düşmanları! Fışkiyeyle ne istediniz? Cuhara! Cuhara! Nasıl kıydılar sana?
Saklanmak maksadıyla kendimi toprağa gömüyordum. Yakalandım.
Neden karşılık vermediniz?
Silahlı geldiler.
Bu darbe bizi on yıl geriye götürdü.
Biz de Aragon'u da atalım.
Neyle dağıtacağız, senin düdüğünle mi?
Silah yapalım, savaşalım.
Savaşalım. Savaşalım.
Hayır, hayır. Savaş bizi dört yıl geriye götürür, yapmayın.
Mızrak yapalım, sopalar yapalım, ne bileyim ok yapalım.
Döner bıçaklarıyla dalalım abi.
Döner bıçağı mı? Döner bıçağı. Biraz daha not koysana. İşte burada!
Arif!
Buldum. Savaşacağız.
Savaşacağız!
Arif amca, hani savaşmak kötü bir şeydi?
Haklısın yavrum. Savaşmak kötü. Savaşacağız ama altışarlıktan savaşacağız. Gel benimle.
Günlük hayatın stresini duşa kabirle atıyorum. <laughs> Ne oldu? Köyün yeni şeklini beğenmediniz mi? Bir ders daha mı istiyorsunuz?
Bak Kaya, senin keyfin burada gıcır ama insanları çok eziyorsun. Eğer büyük yemin etmeseydim seni burada maymun ederdim ama gel şunu insanlıkla halledelim.
Yarın kuleye dört adam göndereceksin. Hadi konuşma ikile.
Onu şöyle yapalım. Seninle bir oyun oynayalım. Eğer yenersek yenilikleri, icatları serbest bırakacaksın. Arokları köle etmeyeceksin. Eğer sen yenersen kuleyi tek başıma bitireceğim. Aya kadar taş taşıyacağım. Var mısın?
Yaşa Arif.
Yalan söylüyorsun. Ne oyunuymuş bu?
Top oynayacağız.
Top mu?
Dur bir dakika.
Top olmaz Arif.
Oğlum dur, görse bomba diye karakola getirir, bir dakika.
Nasıl top?
Futbol. Altışarlıkta.
Abi.
Kurallarını ben sana anlatacağım. Ayakla oynanıyor böyle, kaleler var. Ee, beşte devre onda biter. Var mısın?
Abi top işine niye girdin?
Top ha? Böyle top mu?
Evet öyle top. Yemedi mi?
Yedi. Bizde yıllardır oynanır top. Babam Kumo'nun şerefine.
Eski bir geleneğimizdir. Topta da biraz iyiyizdir. Bu aklı sana bizim salak oğlan mı verdi?
Sizde top mu oynanıyor lan?
Abi bana top dedin mi?
Şeytan, Platin, Zico, Vele, Zubizarreta. Carlos gelsin. Altı aydır top görmedi, delleniyor oğlan.
Şaka mı lan bu?
Gece dolunayda sahada olun. Ayağınızdan donunuzu alacağım sizin.
Yalnız fair play. <coughs> Yalnız fair play olarak oynansın, tamam mı?
Bana ne bakıyorsun abi?
Nereye bakayım, götüme mi bakayım? Köyde bilen var mı hiç?
O köyde anca bir kişi biliyordur. O da hayatta oynamaz. Ben de biraz biliyorum.
Ben de biraz biliyorum.
Benim sesim o kadar ince değil.
Resmini çiz desem çizersin ama. Futbolun resmini çizebilir misin Abidin? Çizerim.
Ne topu ya? Aragon oyunu o. Biz de anlarız.
Ya ben orada önce pimpon dedim. Bu kıl kuyruk top dedi. Yok mu yani ayağına top değen yok mu? Altışarlıktan ya. Ya yenersek özgürüz diyorum size.
Burada Arogan topunu bir tek Cuhara bilir.
Cuhara, e, Aroganlarla top oynayacağız. Gelir misin?
Biz o işleri bıraktık. Benden paso.
Ee, köyün ortasına Keşanlı Ali Destanı gibi toplanıyorsunuz ama. Müzikal mi çeviriyoruz lan burada? Bizi eziyorlar, bizi eziyorlar, bizi eziyorlar. Biraz gayret edin ya.
Onların sesi o kadar ince değil.
Dur bir dakika lan. Niye oynamıyor bu?
Cuhara Aroganların eski kalecisidir. Panter gibiydi. Sekiz gol yiyince küstü.
Sekiz gol mü?
Ha.
Ha, rakıyı bulmasına şaşırmadı.
Ben oynayayım.
Hayır Mimi, sen oynayamazsın. Adamlar çok sert.
Peki biz hiçbir şey yapmayacak mıyız?
Yani ayrımcılık gibi olmazsa sen kızlarla formaları dikersin.
Tamam.
Ben kaleye geçeyim bari. Fazla koşamam çünkü.
Güzel. Biz de taş öyle ilerideyiz. Yok mu oğlum? Üç tane daha delikanlı yok mu? Teoman dayı sen bir dur ya. Ee, bana bak. Sen. Sen. Meto sen. Tamam mıyız?
Tamam.
Taşo gel bakalım benden. Senden bir gezinti yapacağız.
Topçular buraya gelin.
Oynayabilecek misiniz oğlum? Oynarız. Oynarız. Yaşa.
Abi zemin iyi de adamlar acayip ölüm grubuna düştük. Bu ne lan?
Carlos'a bak, adama üç kişi tutuyor.
O ne oğlum?
Bakacağım mı?
Yakınlaştır. Vay be. Çalışacağız artık, ne yapacağız? Yürü, yürü. Ver yavrum. Beyler, bu toptur. Her medeni toplum gibi topa gereken önemi vermeliyiz ve vereceğiz. Bu bizim geleceğimiz. Rakibimiz çok iyi ama bizim de silahlarımız var. İşte sizler için tasarladığım prototip. Ayağı yüzde yüz saran ve topa sahip olma oranını yüzde kırk yedi oranında arttıran müthiş bir silah. <laughs> Daha sonra herkes numarasını yazdırsın. Maçta hepimiz bunlardan giyeceğiz. Şimdi hünerlerinizi görelim bakalım. Vur bakalım Yiğido. Ee, güzel. T- Taşo, şu kayanın etrafında bir tur atalım. Bari nefes açılsın. Koş, koş.
Hadi beyler.
Dinamik.
Arif bu olmuş mu?
Form güzel. Çok güzel. Ee, pompon fazla. Pomponu alalım.
Tamam.
Daha, daha erkeksi olsun. Hadi bakalım. Hadi güzel yavrum benim. Hadi can.
Arif.
Dinamik.
Üç lira oldu.
Koşarak. Bu, bu, şu, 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 şu. Taş alıyorsun yerden. Taş alıyorsun. Taş alıyorsun dinamik. Kır dizini. Bu. Açtın. Kazık gibi durma. Aç. Açtın. Değil mi abi kaleye geç. Hareketli. Açın kalenin önünden. Köşeli. Artistlik yapacağına oyununu oyna. Kale çok önemli. Gözünü seveyim. Limona. Defans. Çok şey bekliyorum. Kalemiz zayıf çünkü. Zayıf. Şu lan. Ama bu şekilde olmaz. Meto, Emi, her kurtardığın topu bana akıtacaksın. Şimdi bunu geç bakayım nasıl geç. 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 Bu, bu işte. O ortadaki psikopatı sen tutacaksın abi. O adam manyak o adam, o adam manyak. O adam bende olacak var ya. O adam acayip.
Babam vermez onu, iki senesi daha var.
Hop, al şu. Aç, sen de. Tabu, sen buradan ortanı çok beğendim, ortayla ak bana. Koydu mu?